FNF test oyunu yapıyorum. Restart butonunu yaptıktan sonra FNF test yazısı ekleyeceğim. Restart butonunu çizdim. Fixed. Şöyle artıya basıyorum. 323. Tamam. Şimdi restart butonunun logic'i var. Windows Stop it. Restart discard. Tabi sadece bu olmayacak. Reset variable da ekleyeceğim yanına. James. Tamam, bu şey geri normale döndürecek. Şöyle ekleyeyim bunu bir. Hem dönecek hem bastığımızda geri başlatacak. Öyle bir şey yani. Restart butonunu ekledim. Böyle dönüyor. Bak. Bam. Aa bak başladı. Hem variable da normale dönüyor. Sıfıra geliyor. Son olarak FNF test yazısı. Drawing'den yapacağım. Biliyorsunuz artık James yazılarını değiştiremiyoruz. Cast'ta bunu kaldırmış fark edince. Test. Tamam. Nereye koysam bu FNF testi? Skorun altına koyacağım. Skor ve sıfırın altına. Şu James'in yani. Altlarında duracak bunun. Tabii karaktere gelmesin. O önemli. FNF testi koyacak yer bulamadım. Buraya mı koysam, buraya mı koysam bulmuyorum. Aa, buradan FNF test yukarı çıksın hatta. Hep kocaman yapayım bunu ben. Herkes oyunlarını gösterirdi. Ben yazı yukarı çıkartacağım. Herkes oyunlarını gösterip bir oyununu yuvarlak içine alırdı. Ben tam tersine yazı versiyonunu yapacağım.
Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10. Aa bak yukarı çıkıyor. Eksi 1, eksi 12, eksi 13, eksi 14, eksi 15, eksi 16, eksi 17, eksi 10, eksi 19, eksi 20. Fnf test. Böyle gidecek. İşte oyunumuz bitti. Karşınızda FNF. Hatta bunun şeyini azaltalım. 15 yapalım bunu. Da. 17, 16, 15. Save. Aa bak yukarı çıkıyor artık. Ama biraz daha yavaşladı görüyorsanız. Bu biraz daha aşağıdan gelsin. Aa geliyor. Ama dikte geliyor. Heh geldi. Eksi 13 yapsam. FNF test tamam. Save. Bakın gördüğünüz gibi oyunumuz bitti. Artık FNF oynayabiliyorum. Hatta ben bunu kendim yaptım. Kopyalamadım. Karakterimiz böyle oynuyor ok tuşlarına basınca. Aynı tıpkısı FNF oldu. Ben de of bu FNF oyununu nasıl yapıyor insanlar diyordum. Ben de insanlar çok uğraşarak yapıyormuş. Ben uğraşmak yerine daha çok uğraşmak yerine az uğraştım. Çünkü farklı bir versiyonu varmış. Kendi kafamdan uydurdum ve yapmayı başardım. Beğendiniz mi? Bence bu bayağı uzun yapmak yerine bayağı kısa sürdü. Yani ortalama sürdü. Çok uzun sürmedi bunu yapmak. Bence güzel oldu. Hatta kısa sürdü. Görüyor musunuz? Ok tuşlarına basınca şeyler çıkartıyor. Yukarı çıkan renkli oklar. Bir de skorun artması için modify variable koydum bir de. Bir de tick koydum ona. Artık FNF'miz hazır yani.
Hatta şuradaki görünmez ok yok edene de yazı yok edici koyalım. Öyle sonsuza kadar çıkmasın o yazı. Gemi. İngilizcesini bilmediğim için yazı diyorum. Sonra da İngilizce yok edicinin yok etme şeyinin delete İngilizcesini yazıyorum. Şimdi şuradaki FNF testi bakalım. Buna bir bakalım. Yalnız bunun şeyini ayarlayayım. Dokunma şeyini. Dokunma şeyini ayarlayacağım ben bunu. Test. Test şeyimizin bitti. Winifred test. Airdrop delete yazı değil. Buna yazı delete koyuyorum. Bir tane de destroy detector. Bunun aynısı Arrow'da da var. Ama bu sefer Arrow delete yazıyor. Arrow delete ile yazı delete bu buradaki görünmez şeyde var. Hatta göstereyim şimdi. Bakın, hem arrow delete hem yazı delete var. Yazı delete'yi şimdi koyduk. Böyle yukarı çıkınca yok oluyor. Bir tane restart butonu ekledim. Buna basınca yok. Ha bak, tekrar başladı. Artık FNF'miz hazır. Vallahi güzel oldu. Friday Night. <laughs> Friday Night Funkin'. Oh yes man. Vallahi güzel oldu. Bitti. Bu kadardı. Beğendiniz mi? Skor 60 olmuş. FNF test. Oh yes. Alttan da FNF test yazısı geliyor. İşte bu kadardı. Güzel oldu. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.